Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bedwars Minecraft serisine devam ediyoruz. Yanımızda Apo var. Hoş geldin Apo.
Hoş bulduk.
Nasılsın bildik.
İyiyim sen.
Sana ne?
Ne diyorsun lan?
Doktor musun?
He.
Doktor civanım mısın sen?
He he. Naci abi gel. Kır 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 kır. Kır Naci abi. Kır açtım açtım kır.
Tamam.
Ha.
Sakin ol.
Görmedin zannettim.
Allah Allah.
Hayır baktım adamlara dalıyor. Dedim görmedi herhalde.
İlk başta sen bir kırar gibi ettin. Ben adamlara daldım. Bir şaşırdım ben de Apo.
Naci abi kaç elim var? <laughs>
Yok, ilk başta bir dalar gibi ettin. Sonra geri vazgeçtim. Ben de bir durakladım hani ne yapacaksın diye.
Pikachu.
Dur bekle birlikte girek diyecektim. Apo atlamış bile.
Pikachu. Biri gitti. Öteki de gitti.
Ben boşuna mı geldim?
<laughs> Evet.
İyi, ben gidiyorum o zaman.
Güle güle.
Sen de gel de Diamond'a gidek bari oradan da. Oradan da ortaya.
Tamam. Geliyorum.
Aynen. Bizim sol tarafımız da bitmiş. Mavi temizlemiş.
Güzel. Diamond nereden Naci abi?
Karşımızdır diye düşünüyorum, evet.
Ha he he karşımız.
Ha he he.
Ha he he.
Ha he he. O kim lan?
Ha he ha.
O ne lan?
Buraya şimdi.
Çok yukarıdan yapmaya başladı. Apo mavi gelmiş. Geri gel. Geri gel bir.
Mavinin bir... Ha varmış.
Mavinin beyzi var abi.
Hiç gözükmüyor oradan lan. Naci abi şunu bence entaş falan yap, bunlar geliyor.
Vallahi aynen, ben de şimdi alev topu alacağım.
Ha alev topu da al. Oo set olmuş Naci abi. Hadi Naci abi bir bekliyoruz senden bir hareket.
Al Apo.
Hadi. Helal olsun. Hadi gidiyoruz Naci abi, bir şeyler al gel.
Yardır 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 yardır.
Yalnız blok lazım bana, dur.
O zaman yardıramam.
47 tane yeter mi? Yeter. Hadi gidelim.
Zaten yanımızın yanı oğlum mavi yani. Niye böyle poktan adamlar geliyor ki bize?
Ha şu yanımız değil mi? Ben de yanımız zannettim.
Yok, yanımızın yanı Apo. Yanımızı temizledi, öyle geldi Blue.
Bak.
Bu ne abi? Lan yola bak.
Aman tanrım dediğim.
Bekle Naci abi sen şuradan yolu devam ettir de ben şey yapacağım.
Ben adamları bir daha bir korkuttum Apo.
Bir şeyler bastım.
Aferin lan Apo.
Naci abi tekli iyi güzel.
Yeşil. Yeşil gidiyor onlara da.
Tekli oynuyor oynuyor elim alıştı artık.
Apo bir dur ben bir patlatayım diyecektim. Yardırdım. Gir gir gir.
Pat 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 pat. Kırdım. Abi bu ne?
Ben de yandım.
Bu ne? Ya bu ne? İki taraftan da adam vuruyor.
Yeşil sen hala neye gelmiyor acaba diyorsun?
Ha Blue gitti.
İki gözümün çiçeği.
<laughs> Şimdi kim kaldı?
Apo sen oradan da ortaya yol yapabilin mi?
Yaparım.
Ortayı biz bir hakimiyetimiz altına alalım abim.
Tamam. Şu sen misin Naci abi? Karşıda yeşilin yolundan biri gidiyor.
Aynen aynen.
Yeşilin izinden. <laughs>
Bir de deneyim yapabilirsem yeşil de patlatayım diyecektim. Alev topu patlattı o da bana.
Ben ortadayım.
Abo sarı jort. Sarı diamond set.
Bir. İki de. Abi bu ne? Öldüm. Adam diamond setmiş.
Sen gitti miydin ortaya?
Sarı ortadaki. Ha Naci abi diyeydin ya ortadaki sarı diye.
Apo dedim ya abim.
Ortada demedin ama.
Ha gerçi doğru sarı diamond set olmuştu.
Ve
Sen set misin? Dur ben sana malzeme atayım gel.
set oldum oldum ha oldum.
Tamam o zaman defol git. Oğlum şaka maka da şu ana kadar durduysak bir en taşı gerekli diye düşündüm.
Abi sarı yalnız bayağı topladı. Sarı zaten ortada bizi bekliyor direkt sarı.
Şerefsiz.
Onu aşağı bir atsak var ya üstünde bir sürü şey. Naci abi, Naci abi beyazlığı atabilir mi?
Yok la. Heh.
Onun bedi de yok. Yolda bizim sola gidiyor.
Ama şu anda hiç kimseye atamam çünkü malzemem yok abim. Adam geldi diyecektim.
Ben neyim?
Hayvan. Tövbe tövbe bak neler dedirtiyorsun.
Ben ne dedim Naci abi ya?
Sen onu gidip kesebilir misin? Bence kesersin. O potansiyeli görüyorum sende.
İnşallah. Abi kaç tane aldın dur. Lan kaç tane aldın?
Reis sinirli çıktı Apo.
Adam zaten ada bak bomber yazıyor hatta.
Harbi bombersın yani kardeş. Bir tane daha varsa söverim ama ben evet.
Yok artık.
Vallahi bir tane daha attı. Şimdi fırına gidiyor. O gidene kadar ben yolu devam ettireceğim.
Abi ben şunu niye yapamıyorum burada ya?
Bir daha mı attı?
Yok, altıma alev topu atıp ben geçeyim dedim, yapamadım.
Onu ben de beceremiyorum.
Apo, ha sen misin o Diamond'daki? Onu yapsam her şey hallolacak da. Oğlum beyaz yok Apo. Aşağı düşmüş salak.
Nerede beyaz?
Aşağı düşmüş.
İyi.
Aynen. Ben şimdi bir ortaya gideyim diyeceğim de abi. Bu bizi cortlatacak büyük ihtimalle sarı da. Aa, sarı yeşile doğru gidiyor yavaş yavaş. Sen misin peşimden gelen? Ha, tamam o zaman. Apo ya sen al ya ben alayım.
Al Naci abi.
Gel gel sen al. Apo diamond kazma alak.
Tamam.
Sen bizim base'e git, ben de buraya gideyim. Sende kaç tane oldu?
Ney?
Emerald.
4.
Tamam, kendine işte invis, jump, speed üçlüsünü, dörtlüsünü al.
Tamam.
Kazman da iyi güçlendir Apo.
Kime gideceğiz?
Sence bu kadar hazırlık yaptığımıza göre?
Green'e mi? Yellow'a mı?
Yellow'a.
Hmm.
Allah belanı, yanlışlıkla ok aldım. Green mi gitti? Aynen düşündüğümüzde oldu.
Hmm.
Şimdi şu şu.
Naci abi sen görünmezlik neyi alıyor mu?
Evet.
İyi tamam, ben almıyorum.
Kendimi alıyorum Apo ben.
Tamam yani kendini al, ben almıyorum.
Sen bilirsin, tamam. Hadi neredesin?
Bekle. Geleceğim.
Ben ortadan direkt gidiyorum bunlara.
Geliyorum ben de. Naci abi kazma balta almadım ben.
Tam bende kazma var.
Hı, tamam iyi.
Yani 10 kere de dedim sanki.
Unuttum ne bileyim.
Apo sen base'de kal. Bunlar bitirdi burayı.
Nerede?
Yataklar o kadar güçlü değil.
Neredeler?
Green'deler şu anda ama bunlar burayı bitirmiş.
Ha tamam. Naci abi biri geçti şeye Diamond'a. Biri de Beyze mi gidiyor geri?
Naci abi.
Dur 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 dur.
Biriyle şu an bakışıyoruz.
Bakışıyorum ben, görüyorum. Sen onu engelleyeceksin. Ben de bu altımdaki dümbüğü indirirsem.
Sen o dümbüğü atabilirsen iyi.
Apo o senin dümbükte bir şeyler yapmaya çalışıyor abim.
Benim bu dümbük yapıyor yapıyor da
Ne yapıyor?
işte he. Abi gitti aşağı düştü. Attım. Hadi hadi Naci abi.
Oğlum çok vurdum la. Apo benim bu dümbük burada. Canı bir.
Bir mi?
4
Hadi Naci abi.
4 fiş atıyor şerefsiz. Tamam GG.
Ana ben de tam Ender Pearl attıydım. <laughs>
Kaç kilo almışız? Bir sen, iki mi ben?
Bilmiyorum bakalım. Aynen bir ben. Yo. Bir sen.
Bir benden.
Bir sen misin? Evet.
Aynen.
Ben yokum. <laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.